Hakikati bildirmesi şarttır. Çünkü insanın ibadetlerini tam tekmili, dürüst yapmalarında en yüksek mevki ve mertebe vardır. Onun için şimdi biz mesela zikir çekiyoruz. La ilahe illallah dediğimiz zaman tam bu kalbe hedef alacağız. Kalp sol tarafta, tam bu memenin altında kalp oradadır. Bu başın böyle sağa döndürüp biraz, ondan sonra sola biraz fazla döndürüp tam o kalbin üzerine kurşunu atacaksın. Hedefe vuracaksın. Hedefe vurmadın, mükafatı alırsan ama sen tam hedefe kurşun vuramıyorsun. Ya insan hedefe vuracak ki o zaman kalbindeki bu şeytan darmadağın olur gider, tam o kalben Allah'ın tecelli nuru ilahi olur. Onun için başta la ilahe illallah dediğin zaman sola başını eğeceksin, tam kalbin ortasına tam kurşunu vuracaksın. O zaman tamam. Bak şimdi la ilahe illallah böyle çekersen, boğazda çekersen, o boğazda çektiğin zaman kalbe girmiyor. Sen böyle başın biraz sol tarafa eğeceksin, kalbin üzerine bırakacaksın. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Tam bu şekil zatın biri anlatır. Diyor ben çilleye girdim 40'a. Kitabı koydum aynı bu çelver şekil için. Kitaptaki çil nasıl nereye çekeceksin diyor. Aynı o Arapça kitabı koydum. Orada aynı benim bu söylediğim gibi bir kitabı içindeki aynı böyle başımı biraz sola sağa eğdim. Sola döndürdüm başımı tam kalbin üzerine La ilahe illallah çektim. 7 gün 7 gece. Hiç yemek, içmek, yatmak hatırıma gelmiyor. Sonra bir ekmek akşam, bir ekmek de sonra sonra. 7. gecedir bir baktım beni bu zikrullah fırlattı. Bir bütün kafamdan, bütün içerimden böyle pervane oluyor, dönüyor. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Bütün vücut la ilahe illallah'a başladı. Ya işte o hedefe vurduğu zaman sen o zaman keyfi o zaman gör. Onun için o zikir çektiği zaman la ilahe illallah, bak ilah illallah, illallah o hede çıkıyor.
La
La ilahe illallah, hey Allah, hey Allah.
illallah. Hey, hey,
Bak o heyde çıkıyor, hey Allah, sonunda hey çıkıyor.
hey.
Ha, o he zamirdir. Nereye bağlı? Direkt ben Allah'a bağlı. Hey Allah! Allah! Bak Allah dediğin zaman direkt ben yine kalbe Allah. Ama Allah, Allah, Allah böyle desen mükafat alıyorsun. Ama boğaza vuruyorsun. <laughs> Boğaza gider. O zaman mükafat tamamdır. Yalnız kalbe değmir. Boğaza değir. Onun için Allah, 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 Allah. Kurşunu vur, darmadağın et. O kerpi melun içeriden darmadağın olur gider. <laughs> Anladın mı? Ben size anlatıyorum. Yani biz tabii 9 sefer çileye girmişiz.
Elhamdülillah.
Bir akşam ekmek, bir akşam bir soruda ekmek, bir saat yatmak, tam 9 sefer bu çilede kaldık. 40 gün. Onun için bu zikirin usulleri hem kitapta, mesela büyük kitaplarda, büyük veliler, sonra imamlar, İmam-ı Azam, İmam-ı Şafii, İmam Maliki bile tarikata girmiş. İmam-ı Azam der ki, ben eğer son 2 senede tarikat almasaydım, leheleken Numan helak olmuştu. Ben o zaman zikri vurdum kalbe, o zaman ben anladım ne olduğunu. İmam-ı Malik oğlunu çağırır, oğlum der, bu sofilerden ayrılma. Ben ne kadar çalıştım sofilerin ilmine kavuşamadım. Bu sofilerle beraber canın Allah'a ver. İmam-ı Şafii'nin şeyhi Şeyban-ı Rai, bir çoban, gitmiş tarikat almış. Demişler kurban sen koca bir imamsan gitmişsen Şeyban Rai'den ders almışsın tarikat. Demiş ben ne kadar çalıştım onların ilmine kavuşamadım. Ya bir de manevi batın ilmi vardır. O ilim de ancak o zikir, o tam kalbe tesir ederse o zaman sen lezzeti göreceksin. O zaman keyfi göreceksin. Onun için böyle zikirlerinizde bu şekil vurun. Emin ol bizzat Peygamber Efendimiz bu şekil çekmiş. Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman, Hazreti Ebu Bekir Sıddık Nakşi tarikatını ileri gelen. Hazreti Resulullah demiş ki ya Sıddık sesin biraz yükselt. Böyle usul çekilmiş. Allah Allah. Demiş sen sesini biraz daha yükselt. Allah Allah söyle. O şekil ta Şah-ı Nakşibend'e gelene kadar o Şah-ı Nakşibend dilini damağına vurmuş, kalbinden Allah geçmiş. Yoksa Peygamber Efendimiz zamanında bu nakşiler, aynı gizli zikirler de yine Peygamber Efendimiz demiş bu şekil çekin.
Onun için Nakşi, Kadiri, Rufai, Mevlevi hepsi de başımızın tacı, gözümüzün nuru, hepsi de Allah'ın sevgili kulları ve hepsi de Allah'ın ismine aşıktır. Allah'ın ismini zikrettiler ve o derecelere kavuştular. Onun için tefrikçilik de yok, bölücülük de yok. Davamız Allah'ın rızasıdır, Allah'ın afidir. Ama ben mesela siz bizden şimdi tarikatı tezelediniz. Şimdi zahirdeki şeyhi insanlar dedi odur. Şimdi birisi şeyde Elazığ'da bundan bir hafta evvel birisi geldi bana dedi ki ben bir şeyhten tarikat aldım. Ondan sonra şeyhim vefat etti. Geldim dedi senden aldım. Şeyhim bana çok vermişti. Ben çok çekirdim. Ama sen bana verdin 100 tane la ilahe illallah. Dedi ben gittim akşam kalbimden geçti. Dedim ki ya benim o vefat eden şeyhim bana bu kadar ders vermişti. Ben yine onu çeken bu efendi bana az verdi. O gece yattım. Ben baktım bir cadde yoldur. Gidiyorum. Bir baktım önüme engel geldi. Kapandı. Dedi sen de oradan o tarafa gidemezsin. O geçti gitti. Şimdi sağa bak. <laughs> Gelmişti şeyhim ben daha bundan sonra senin sözün, senin zikrini çekeceğim. Dedim lan oğlum hepsi aynıdır. Yalnız zahirde şeyh lazım. Ama sen çok istersen geç çek, istersen bir tane çek. Ben sana izin veriyorum. Çek ne kadar çekebilir o senin karındır. Ama biz ilk 100 tane veriyoruz. Maksat gençler var çekemiyor. Onun için o kartın üzerinde 100 tane yazılıyor. <laughs> Onun için yani insan ne şey olursa zahirde şeyhi lazım. Şeyh de ne dedi öyle hareket etmesi lazım. Onun için geçen şeyhler, veliler, hepsi de velidir, evliyadır. Ondan sonra hepsi de seviyoruz biz. Hepimiz de kardeşiz, hepimiz aynıdır. Hepsi her zaman himmetleri vardır, gelir. Ama zahirdeki şeyh insanı gidersen Peygamber Efendimizin huzuruna, Peygamberi görmüyorsun. Ama Peygamber seni görüyor. Ve Peygamber Efendimiz diyor ki kim benim huzuruma geldiği zaman beni görmüş gibidir. Ama kalkıp senden konuşmuyor. Ama şeyh nedir? Senin zahirdeki şeyhle gidip konuşuyorsan senin bütün neyi var sana tek tek anlatıyor.
Çay doldur da getir.
İbadetlerin, namazların, zikirlerin, tesbihlerin, nasıl yola gideceklerin hepsini bu şekil anlatıyor tek tek. Onun için zahirdeki şeyhten güzel bir irtibat kuracaksın. Şeyhin de çilelere girmiş, etikaflara girmiş, çalışmış ve o hallerden haberi olan bir şeyhten alacaksın ki fayda göresin. Ama girmemiş, hareket yok, bir şey yok, sen ne öğreteceksin?
Tamam.
Kendi girmemiş.
Ya onun için bu sır gizlidir, kimse bilmez. Onun için sizin için tuttuğunuz yol direktmen peygamberin, direktmen Allah'a giden yol. Hiç bizde hiçbir tane tefrik yoktur. Hepsi de veliler, evliyalar, muttakinler, mukarrepler, salihler, Müslümanlar başımızın taclarıdır. Gözümüzün de nurudur, nur. Onlar nurdur. Onun için hepsi de aynıdır. Yalnız insan zahirdeki şeyh nasıl dediyse öyle yapması lazım. İtikat etmesi lazım. Bağlılık lazım, sevgi lazım, muhabbet lazım. O zaman sen hem dünyada hem ahirette her taraftan ileri bir mevkiye gidersin. Bakarsan sen en arkada kalmışsın. O zatlar gelir seni alır götürür, seni de bırak. Bak, bir itikadın yüzünden. Onun için itikat bağlılık şart. Onun o elinizden geldiği kadar ömrünüzü boşa vermeyin, çalışın. Maksat davamız Allah'ın rızasıdır. Allah'a hizmettir. Biz istiyoruz ki hepsi en yüksek derece alsın ve kalplerde de o Allah'ın zikri ceyran eylesin. O Allah sevgisi kalben dolarsa sen yatarsın, kalbin tıkır tıkır zikrediyor. Bizim bir sofi vardı, gece gündüz zikrederdi. Giderdi köylerde çok severdiler. Bir saat yatar yatmaz. Eskiden de vurucu kırıcı bir tipti. Sonradan babam adam tarikat aldı, oldu sofi. Öyle ibadet ederdi ki zikir, giderdi itikafa girerdi, gelirdi, belki 10-15 sefer itikafa girdi. Geldi bana dedi ki, efendi dedi, ben emin ol, ben dedi sana söyleyeceğim, kimse söylemiyor. Kimse benim halimi bilmiyor. Benim kalbim sabaha kadar Allah'ı zikrediyor. Hiç ben yatamıyorum. Sağa dönüyorum, sola dönüyorum, bir saat yatacağım. İşte ondan sonra kalkıp abdest alıyorum, Allah'ı zikrediyorum. Şimdi benim bana sesi geliyor. Ama size gelir gelmiyor, ben karışmıyorum diyor. Ama ben işitiyorum. Sabaha kadar benim kalbimde Allah zikri. Onun için yani zikre devam edin. Valla bu bir piyangodur. Herkese nasip olmaz. Allah size yok yılan kapıyı açmış. Çok şükür şimdiye kadar ömrünüz boşa gitmemiş. Ama bundan da sonra dahi son nefese kadar ölüm var, dönmek yok.
Şey buraya getir.
Ya.
Çek. Teker. Çek.
Allah hepinizden razı olsun. Allah hepinizi en yüksek derece mevkiye nasip eylesin.
Amin.
Allah evlerinize bereket, ömrünüze huzur, rızkınızı geniş, maddi ve manevi bütün müşkülatlarınızı da hal eylesin.
Amin.